Benim kanserde her zaman üstünde durduğum, vurguladığım temel faktörlerden bir tanesi. Evet dedik ki bağışıklık, vücut direncini güçlendirmek, doğrudan kanser hücrelerine olan etki, bunlar gerçekten çok kıymetli bir şey. Kanser hastası ancak bunu bilir. Damdan düşen insan bunun ne anlama geldiğini çok ancak bilebilir.
Tabii ki.
Bir başka önemli bir konu da ben sürekli söylüyorum. Geçen programda da hatırlarsanız <laughs> programın sonuna denk gelmişti.
Sonunda evet.
Çok anlatamamıştık. Bir sonraki programda anlatalım diye söz verdiğimiz konu neydi?
Kanser kök hücresini.
Kanser kök hücreleri. İşte kanser kök hücreleri de bizim kanserle mücadelemizde çok önemli bir unsur. Fitoterapide de biz tıbbi bitkilerin onlar üzerine olan etkileri dolayısıyla da efektif bir şekilde kullanıyoruz. Ne demek kanser kök hücresi? Şimdi kanser hücresi evet vücudun bir hücresiydi, bozuldu, değişti, artık zombiye dönüştü. Çoğalan bir hücre. Kitle oluşturuyor, yayılıyor. Kanser hücresi böyle. Terörist, terör bir hücre, terörist hücre. Evet, iki gözü var, iki kulağı var ama adam öldürüyor, insan öldürüyor, terörist olmuş.
Bildiğiniz bir atak gerçekleştiriyor, evet.
Kanser hücresi böyle. Ama kanser kök hücresi dikenin kökü. Terörist üreten terörist. Uzman terörist de diyebilirsiniz buna. Dikenin kökü. Evet, diken tehlikeli, kanser tehlikeli. Bununla mücadele edeceğiz. Biz tamamlayıcı faktörler ile, yani tıbbi bitkilerin tamamlayıcı etkileriyle, güçlü etkileriyle, evet o dikenin yani kanser hücrelerinin ölmesi, yayılmasının engellenmesi, çoğalmasının engellenmesi, oluşmasının engellenmesi, kanser olmadan da oluşmasının engellenmesi faydalarından dolayı tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Tamamlayıcı bir tedavi yöntemi olarak. Ama kanser kök hücreleri de çok önemli. Niye? Bunlar kanser hücresi üreten hücreler. Sadece kanser hücresi üreten hücreler değil. Kanserin metastaz dediğimiz, yani başka bir yere yayılmasında da bu hücreler en çok etkili olan unsur. Ben her programda da üstüne basa basa duruyorum. Ben pek çok kişinin bu konuyu hala kavradığı kanaatinde değilim. Çok fazla açıkçası bildiği kanaatinde de değilim. Oysa ki çok önemli bir unsur. Diken önemli, kanser önemli ama kanserin kökünü kurutmak çok önemli. Çünkü kök kurumadıktan sonra, dikenin kökünü söküp atmadıktan sonra kanserle savaş çok efektif olmuyor. Ne oluyor? Kanser bitti zannediyorsunuz. Kanser tekrar çıkıyor. Kanserin nüks dediğimiz, al tedavi oldunuz, her şey bitti. 7-8 ay sonra pat bir de aynı kanser.
Peki hocam bu kök hücreleri tespit edebiliyor musunuz ki?
İşte o kök hücrelerin varlığı zaten var onlar. Onlarla mücadele esas. Bu mücadeleyi vermedikten sonra hastalığın tekrar nüksünü görüyorsunuz. Hastalığın başka yerlere yayıldığını görüyorsunuz.
Peki bu hücrelerin niteliği ne? Bakın, evet bu kadar tehlikeli, metastazdan sorumlu, hastalığın nüksünden sorumlu, kanser hücreleri oluş. Ama bunlar çok enteresan dirençli hücreler. Yani diğer kanser hücreleri gibi de değil. Çok daha dirençli hücreler. Neye karşı dirençliler? Tedavilere karşı çok dirençliler. Yani kemoterapiye ve radyoterapi gibi tedavi unsurlarına, yani öldürücü, kanser öldürsün diye verdiğimiz veya uyguladığımız yöntemlere karşı diğer kanser hücreleriyle kıyaslanmayacak kadar çok güçlüler. İç yapıları öyle güçlü ki kendi metabolizmaları diğer kanser hücrelerinden o kadar güçlü ki onlara o kadar güçlü bir dayanıklılık sağlıyor ki bu hücrelerle baş etmek çok çok zor. Enteresan bir şey. Çok zorda kaldıklarını görürlerse, baktılar ki baş edemiyorlar, uykuya dalıyorlar, gizleniyorlar, bağışıklık sisteminden kaçıyorlar, adeta pusuya yatıyorlar tekrar.
Yok gibi davranıyorlar. Hocam son sözleri alalım.
O yüzden bunlarla da kanser kök hücrelerini de vurmak, alnının ortasından vurmak lazım.
Fitoterapi ne yapıyor burada?
Biz fitoterapide, tamamlayıcı tedavilerde bu kanser kök hücrelerinin, hani tabiri caizse hani teşbihte hata olmaz, alnının ortasından vurabilecek, vurmak için tıbbi bitkileri de kullanıyoruz. Dolayısıyla hem kanserle mücadele, hem kanserin köküyle mücadele, hem de kanser savaşçısını, yani savaşmaya kararlı olan insanı güçlendirmek çok çok önemli.
Hem de kökünü kurutmada.
O yüzden tamamlayıcı fitoterapiyi ben mutlaka tavsiye ediyorum.
Göz ardı etmemek gerekiyor. Çok teşekkür ederim hocam. Bizde de sık sık konuk oldunuz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Önemli bilgilerinizi paylaştınız. Yeniden görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.
Evet efendim, bugün de Nilüfer Zamanı'nın sonuna geldik. Yarın 12'de son yayınımızla karşınızda olacağız. Sizi de bekliyoruz efendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.